Ay, günaydın bana. Kardeşim daha uyanmamış. Kardeşim daha uyanmamış. Neyse şimdi şuraya koyayım, kardeşim uyanınca toplarım zaten. Bugün günlerden neymiş bakalım. Bugün günlerden on beş Şubat. Hmm. Neyse. Um, şimdi kardeşimin acaba şeyi biberonu ısıtık mı? Uuu, değilmiş. Oh. Tamam, bu burada iki dakika beklesin. Ben sıcak su. Uf, buharlar çıkıyor. Tamam. Şu şurada kalsın. Ya da şurada kalsın. Arada ben de televizyona falan bakayım. Haberler. Ya da haber izlemeyeceğim. Hı. Film izleyelim. Hey. Günaydın bana. Ablam uyanmış. En iyisi gidip ablamın yanına bakayım. Oh. Şuraya koyayım bunları da. Hı, tamam. Um, üstümü değişsem mi? Şunu giyeyim. Tamam. Abla. Hı? Günaydın benim canım kardeşim. Günaydın abliş. Sen istersen otur. Ben de sana sütünü ısıtıyordum, tamam mı? Tamam abla. Başka bir şey ister misin? Yok abla, istemiyorum, sütümü içeceğim. Tamam. Ben de senin sütüne bakayım. Ha, olmuş galiba. Tamam, al bakalım, içebilirsin. Sağ ol abla, rica ederim ablacığım. Suyu da boşaltalım. Ya da boşaltmayayım, içeyim yapma. Oh, sıcak su iyiymiş. Da şuraya koyalım.
Ay. Ah, filmini izlemek ister misin? Evet abla, çok güzel film. Beğenmene sevindim kardeşim. Um, peki şey, um, bugün dışarı çıkalım mı? Abla aslında bugün evde dinlenmek istiyordum. Ha tamam, sorun değil. Ee, ne yapmak istersin? Bilmem. Sütümü biteyim, ondan sonra bakarız. Tamam kardeşim, ben de şunu çıkarayım. Hmm, kardeşim e, sütün çok sıcak mı? Bir bak bakabilir miyim? Bakabilirsin abla. Dur bakalım. Şöyle elimi değdireyim. Oo. Biraz fazla sıcak kardeşim. İçerken dikkat et, tamam mı? Tamam abla. Ben odamdayım. Tamam kardeşim. Ay. Hmm. Bakayım. Mail gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Güzel. Ee, neyse. Bir dakika. Tamam. <clears throat> Kardeşim. Efendim abliş. Sütün bitti mi? Evet abla, bitti. Tamam, ver, kar ver sütünü kardeşim. Hemen koyalım şunu. <clears throat> İstersen tabletini oynayabilirsin. <clears throat> ee, ben sana mama almaya gideceğim zaten. Kim buzdolabında ne varmış? Ne? Buzdolabında hiçbir şey kalmamış. Ee, ne olacak o zaman abla? Gidip almamız gerek kardeşim. Tamam abiciğim, ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin kardeşim tabii ki. Yapı, atıştırmak da alabilir miyim kendime? Alabilirsin, kar alabilirsin kardeşim. Ee, o yüzden sen şimdi üstünü giyin, tamam mı? Tamam abla, ama ne giyeyim? Hı, gel seçelim.
Hmm, renkli kıya- bak şuradaki renkli pembe kıyafetini giymeni dersin. Çok güzel derim. Tamam o zaman onu giy giydireyim sana. Şimdi ben kendi kıyafetimi giyeceğim kardeşim. Sen e, beni bekle istersen. Tamam abla, ben yine çay bekleyeceğim. Televizyonu kapatıyorum. Tamam. Ben ne giysem? Bugün şu kıyafetimi giyeceğim. Bu gayet güzel bir kıyafet. Tamam. Kardeşim ben hazırım. Tamam abla, hadi gidelim. Gel gidelim. Kardeşim burada birkaç tane yere gideceğiz. Sorun olur mu? Yok abla. Tamam. Merhabalar. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Poşet alabilir miyim? Tabii. Gel kardeşim. Geliyorum abliş. İlk önce sen ne ist- oh. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun kardeşim? Abla kahvaltılarda mısır gevreği çok güzel oluyor. Ben mısır gevreği alabilir miyim? Tamam, kaç tane istersin? Bir tane yeterli. Tamam, e, üç tane alayım o zaman. Ha? Abla üç tane istediğimi nasıl hissettin? Ya kardeşim bana söyleyebilirsin, tamam mı? Tamam abla, teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. E, bu poşet iki dakika burada kalsın, tamam mı senin yanında? Tamam abla. Ben, ben şuradan üç kutu mısır gevreği alalım. Evde reçelimiz vardı. Cips istiyor musun? Bir paket olur. Tamam kardeşim, hemen bir paket alalım. Aa kardeşim bugün bizim sinema günümüz. Evet abla, mısır nereden alacağız peki? Ben hazır alırım, tamam mı, gideceğimiz yerden? Tamam abla.
Ee, bir yere gideceğiz. Orada çok güzel yemekler satıyorlar. Hmm. Sen hangi ekmekten seviyordun kardeşim? Ben, ben şu baget gibi olanlardan seviyorum. Kız sen onun adını nereden öğrendin? <laughs> Tamam, bir tane baget ekmek alalım. Zaten et falan yemiyoruz. Hmm, çilekli süt ister misin? Biberona doldururuz. Olur. Tamam. Şimdi hem normal süt alalım. Hem de çilekli süt alalım. Kakaolu sevmiyorsun değil mi? Hı hı. Tamam. Ee, sebzelerden de sen hangi püreyi seviyordun? Ben meyveli püreyi seviyorum. Tamam. O zaman birkaç tane meyve alalım. Her şeyden bir tane alabiliriz. O poşetimiz dolmuş hemen. Poşet alalım. Kardeşim bu, bu şeyin de kalsın. Tamam abiş. Havuç, portakal, domates, pırasa, salatalık. Pırasa ve patatesten iki tane alacağım. Çünkü sen o püreyi seviyordun değil mi? Tadı güzel oluyor. Evet, bir de senin içine süt kattın. Kat, kattığın bir tane tarif var. O çok güzel. Tamam kardeşim, ondan yaparım ben de sana. Ee, şimdi gel bakalım. Geliyorum abla. Zaten buradan bir şey almayacağız. Buradan da almıyoruz. Kardeşim oyuncak ister misin? Abla yani aslında ben oyuncak istemiyorum. Hı, tamam kardeşim, hadi gel o zaman gidelim. Aa, dur ödeme yapacağız, doğru. Tamam. E, merhabalar, e, ben bunların parasını ödeyeceğim. Tabii e, toplam on dolar. Buyurun. Teşekkür ederim, iyi günler. İyi günler. Gel kardeşim gidelim.
Gel bakalım kardeşim. Geliyorum abla. Abla burası bizim konsere geldiğimiz yer değil mi? Evet kardeşim, hani burada güzel bir yer vardı ya, oradan bir şeyler alalım dedim. Hmm, tamam olur abla. Ha bak buradan mısır da alacağım ben şimdi bize. İki kova mısır. Evet güzel. E, bir de ben bir tane paket yaptıracağım. Tabii paketiniz içinde neler olacak? E, bir şuradaki waffle'lı dondurma gibi şeyden. E, bir de şuradaki böyle hani waffle'lı dondurmalı çikolatalı bir şey var. Ondan istiyorum. Tabii ki efendim. E, normal waffle'lardan ve dondurmalardan da var. Tamam onlardan da alayım. Peki efendim. Şimdi hemen ben sizin paketinizi yapıyorum. Şöyle bir dakika. Şunu koyalım. Ee, normal waffle istemiştiniz. Ve bu dondurma zaten. Ee, ama fakat bu dondurmalar sığmıyor. Yani poşete... Oh. Heh. Dondurmalar poşete sığmıyor. Ee, kardeşim sen taşıyabilir misin dondurmayı? Tamam da bunları ben taşırım, sorun olmaz. Sağ ol kardeşim. Mısırları da aldık. Sen içecek bir şey istiyor musun? Yok abla, ben çilekli süt içerim büyük ihtimalle. Tamam kardeşim hadi gel o zaman eve gidelim. Oh. Gel kardeşim. Şimdi bunları buzdolabına dizmeme yardım eder misin? Ederim abliş. Tamam şimdi şu bardağı şuraya koyalım. Bunları da koyalım kardeşim. Hemen. Poşetleri de şuraya koyalım. Şimdi ilk önce benim buzdolabını temizlemem gerek kardeşim. Bana bir tane mendil alıp gelir misin? Tabii ki abla.
Sağ ol kardeşim, bunu yıkayalım. Tamam. Şimdi bunu güzelce silelim.
Olmaz mı?
Önce üst katı
Neyse bak ortada beş yüz trilyonluk mal var. beş yüz trilyon. Bak beş yüz trilyon böl üçe yüz, iki yüz yani iki yüz, yüz altmış, yetmiş milyonluk para bu.
ve alt kat. Buranın şeyi de var. Bunu da silelim. Oraya meyveleri koyarız. Tamam kardeşim, bunu e, atabilir misin?
Servet yani.
Tamam abla. E, dur. Nereye atacağım? Ha dur kardeşim, doğru. Bekle.
Gariye her cuma temizlikçi gelecek gariye.
Heh, tamam. Ee, şimdi kardeşim e, bana ilk önce meyve sebzelerin olduğu poşeti getirir misin?
Oo.
Tabii ki abla. Aa kardeşim, biz yumurta almayı unuttuk. Doğru.
Anası Gazi Mahallesi Acun'a bitine
Dur hemen ben sipariş vereyim.
Tabii
Tamam.
Gariye bir şey mi zannediyor?
Birkaç tane daha ekmek söyledim.
Aldım. Getirmeyin oğlum ya. Ben istemiyorum Gariye diyor aile ya.
Tamam abla. Hani senin sevdiğin bir tane esmer ekmek var ya, onlardan.
Evleri duruyor ya.
Tamam.
Biz sattık inşaatına, onlar da satacak. Onlar satmadı, şirketten aldı. Çok haksızlık var değil mi? Kız hangi birini söyleyeyim sana bacı?
Tamam, ekmeği de buraya koyalım. Hani sen, ben bazen sana yumurtalı ekmek yapıyorum ya, sen onu çok seviyorsun. Yine ondan yaparım. Yuppi. Tamam. Sonra yine birkaç yerden alıştırmalık alırız, tamam mı? Tamam abla, teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Hadi bakalım, bana diğer eşyaları getirir misin? Getiririm abla, buyur. Sağ ol kardeşim. Şimdi şu sebze meyveleri alta dizeceğim.
Yok
Ha, süt falan.
Alo.
Bunu şuraya dizelim.
Alo.
Elime ne gelirse koyacağım şu an. Ee, bir dakika. Ha. Tamam. Oh. <laughs> Bayağı garip yerlere girdim.
Alo ne dedin? Ses gelmiyor.
Oraya girmemesi gerek.
Evde dörtte bir daha gidecek. İşte ondan sonra İstanbul'a
Heh.
işi varmış, iptal oldu.
Şuraya koyalım. Heh. Tamam kardeşim. Ee, şimdi de...
Kolej sınavlarından dördüncü sınıfların şeyine göre yüzde yetmiş beş burs aldı. Seneye yüzde yüz alır inşallah. Evet.
Oh. <laughs> Kusura bakma kardeşim. Ee, sorun değil abla. Ama bu biraz sorun oluyor.
Hakikaten zaten şey hayal görüyor ya. Bak yaşım eski.
Hmm.
Şeye.
Kardeşim ben bunu niye koyamadım ya? Of, bu, burası biraz sıkıntılıymış.
Çağırayım sofraya.
Neyse bunu alta koyuyorum artık. Aa, odur ama alta başka şeyler koydum, hayır.
Ne bu? Kandilin mi bu?
Kardeşim aşırı karışık şeyler oluyor şu anda, ne oluyor? Hayır, mısır gevreği pişmez ki. Gel buraya.
İyi, az kalırsa
Mısır gevreği pişmez. Heh. Of. Kardeşim üzgünüm, bir paket kaldı.
Yalan konuşuyor. Sergin parası bu yeni alınan servis satılıyor.
Of.
Niye satılıyor servis?
Neyse ben onu oraya koydum kardeşim, tamam mı?
beş yüz lira istemiş şurada.
Tamam abla. Ee, patlamış mısırlarımızı masaya koyacağım. Şimdi yerde kalsınlar da. Şimdi buraya tüm meyve sebzeleri koyayım. Kardeşim ama e, film gecesinden önce önce senin mamanı yemen gerek, tamam mı? Tamam abla. Tamam kardeşim, şimdi bunları çöpe atabiliriz. Bu poşetleri.
Hadi kızartmasını böcü giy kız.
Şunları poşete atalım. Kardeşim atıp gelir misin? Tabii abla. Tamamdır. Ee, şimdi bu dondurmaları yine e, şu alta koyayım.
Duymuş beni. Hadi bakalım hadi.
Bu waffle'ları da waffle'ları ben sana yaparım, tamam mı? Tamam abla. Um, heh. Yine alta koyayım da. Dur bunu da üste koyalım. Tamam yani buzdolabı biraz karışık oldu ama. Ee, buraya da artık bir şey koyulmuyor. Ne yapayım? Neyse tamam kardeşim. Ee, buzdolabına dizdik güzelce her şeyi. Ee, şimdi kardeşim sen bana küçük mü geldi? Tamam bir şey olmaz. Şimdi ben senin mamanı hazırlayacağım, tamam mı? Tamam abla. Mamanı ne istiyorsun? Senin yaptığın özel tarif. Tamam kardeşim, hemen yapalım. Özel tarif için bana bir tane pırasa, yani pırasa mı artık soğan mı ben de anladım. Yani pırasa veya soğan galiba. Oo.
Nereye gitti o? Kesin orada bir yer. Neyse. Ee, bir tane patates. Evet. Ha, bana bunlar gerek. Şunu da koyalım. Tamam. Şimdi bunları... Evet. Şimdi bunu yine güzelce bir ezelim. Şimdiden istediğim kıvamı aldı bile. Tamamdır. Hemen koyalım. Buyur kardeşim, yemeğini getirdim. Sağ ol ablacığım. Rica ederim kardeşim. Mısırları da şuraya koyayım da. Hadi bakalım sen püreni ye burada. Ben de e, ders çalışacağım, tamam mı kardeşim? Tamam abla. Yani ders dediğimde aslında günlüğümü yazacağım ama. Neyse. Şu kalemimi alayım buradan. Hmm. Resimlerim çok güzel oluyor. Şimdi sıra günlükte.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam, şimdi de
Mutfakta dedim ben dedim geldim ya.
tamam. Gayet güzel. Oh, şimdi tamam.
He, sen Bursa'ya mı?
Kardeşim bitti mi? Son kaşımı alıyorum abla. Hop. Afiyet olsun kardeşim. Ellerine sağlık abla, çok güzel olmuş. Afiyet olsun kardeşim demek. Koyalım. Koyalım.
Tamamdır. Şimdi film zamanı kardeşim. Bilgisayardan mı izlemek istersin, tabletten mi, televizyondan mı? Abla bilgisayar daha iyi gibi ya. Tamam kardeşim, ben bilgisayarımı getirip geliyorum o zaman. E, istersen üstümüze rahat şeyler giyebiliriz. Olur abla. Tamam, hem pijama gecesi, pijama partisi gibi olur. Ee, sen hangisini giymek istiyorsun kardeşim? Ben bunu giyeceğim abla. Tamam, ben de bunu giyeyim. Tamamdır kardeşim, sen burada bekle. Ben de bilgisayarımı getireyim. Ee, nereye koyayım? Abla senin elinde kalsın. Tamam kardeşim, gel. Şöyle patlamış mısırları da alalım.
Tedavisi devam ediyor değil mi? Ha, bitiyor ondan sonra.
Heh, tamam. Hadi bakalım, bunu açıyorum değil mi? Evet abla. Tamam, hadi bakalım başlıyor.
E, Kulem gelecek mi? Kulem gelecek mi?
Tamam, güzel.
İşine gideceği zaman göndersin Derya abla. Vallahi kaç tane ineği var Aslı halamın? Ha, hepsi doğurmuş mu?
Ay, çok eğlenceli. Evet kardeşim, çok eğlenceli. Evet, film bitti. Aa, dur bitmemiş. İleri sarmışım. Eh abla ya, ben diyorum niye bu kadar kısa sürdü. Hadi. Hı, tamam. Olduğumuz yere sarayım da.
Nasıl olacak? O süt müt ne oluyor?
Evet, bu sefer gerçekten bitti. Abla film çok güzeldi. Evet kardeşim, gerçekten güzelmiş. <clears throat> Şimdi sen bunları çöpe atıp gelir misin? Tabii abla. Hemen bunları atayım ben. Hop hop. Tamamdır. Hadi bakalım gel. Ben de şuradan pijamamı alayım da. Kardeşim sen de pijamanı giy istiyorsan. Lambamızı da yakalım. Hani sen karanlıktan korkuyorsun ya. Evet abla. Tamam, sen de pijamanı giy. Şimdi yatalım. İyi geceler kardeşim. İyi geceler abla.
Ne demiş kız haloş çok şey değilse?
Bang.
Ne demiş ki?